Durabilir. Durabilir. Hatta belki en çok da onlar durabilir. Belki kendi işlerinde kırılgan olabilirler. Çocuk gibi olabilirler yaşadıkları acılar içinde büyüdükleri için. Ama dışarıya daha güçlü gösterebilirler kendilerini. Çünkü sevgiyi tatmamıştır onlar bence. <laughs> Hiç aşık olmadım şu zamana kadar. Her şey yapılırdı. Ama gerçi sevgi çok güzel bir şey çünkü. Sevmek çok güzel bir şey. Her şey yapılırdı ama işte aşkı tam olarak bilmediğim için belki aşık olunca bu soruyu tekrar yanıtlayabilirim. Oldu. En büyük dönüm noktam da oyunculuğa başlamamdı çocuk yaşta. Sonrasında daha dönüm noktası yaşamadım ama gittiğim yoldan çok memnunum. Ne söylerdim? 3 kelimeyle. Acı, kader, intikam derdim. Güç de derdim. Bir tane de benden olsun. <laughs>